Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu gördüğünüz pizzayı, bunu puanlayacağım. Puanlama kağıdımda şu ters gözüküyor. Yani düzgün görünmüyor. Şurada da tepsi koyuldu şimdi. Bunlar da 10 üzerinden kaç olduğunu yazacağım kalemler. Şimdi şu şeyini etiketini kesmiştim. Şöyle tepsiye koyduk. Şimdi bu tepsiyi fırına koyacağız. Şimdi bakın fırına koyduk. Şöyle göstereceğim. Bakın şöyle. Yan gösterme. Şöyle. Şimdi bakın yanacak. Şimdi ben de bekleyeceğiz. Ve şimdi ve dur, dur, dur. Evet arkadaşlar, şimdi ben de orada bekleyeceğim. Şu tabağı da gördüğünüz pembe. Sonra ben de şurada bekleyeceğim. O fırında yanarken, pişerken yani. Evet, pizza şu an pişiyor. Bu arada bu videodan sonraki ilk video Anamur'a yolculuğa çıkıyoruz videosu olacak. Yani sizi ben gece 3'te video çekeceğiz yani. Gece 3'te Anamur'a yolculuğa çıktığımız için gece 3'te Anamur'a yolculuğa çıkıyoruz diye bir video gelecek. Ondan sonraki ilk videoda yazlığa geldik olacak. Ondan sonraki de ıssız adaya gidiyoruz videosu. Ya da dedemin yazlığını geziyorum sonra ıssız ada. Çünkü birazcık bekleyelim yani, heyecanı kalsın ıssız ada videosunun. Bundan sonraki videoda zaten gece 3'te yolculuğa çıktığımız için onu çekeceğim.
O videonun ismi de gece 3'te Anamur'a yolculuğa çıkıyoruz olacak. Ve videolarımızı izlemediyseniz hemen onları izleyip de buna dönün. Şu puanlama kağıdımı şimdi getiriyorlar. Heh. Şimdi ben bu pizzanın tadına göre pizzanın 10 üzerinden kaç olduğunu bileceğim. Yani puanlayacağım. Şunlar da gösterdiğim gibi kalemlerim. Bakın pizza puanlaması yazıyor şurada. Ters gözüküyor. Bu arada tüm bunları Maşa ile Koca'yı da izliyordu. Ve Maşa ile Koca'yı Thanos'u öldürmenin yolunu buluyor. Bölümleri 12. bölümde sonlandırıldı. Ve Squid Game şekerlemesi nasıl yapılır videosunda da ondan daha önce yayınlamıştık. Onda da diyordum o bölümler sonlandırıldı diye. Ama o videolar gelmişti. Yani birazcık mantıksızdı ama ben o Maşa ile Koca'yı Thanos'u öldürmenin yolunu buluyor videolarını daha önce çekmiştim Squid Game kurabiyesi nasıl yapılırdan. Bir de ilk önce Squid Game kurabiyesi nasıl yapılırı yayınlayınca birazcık da bir değişik falan oldu. Yani ben onları öylesine çekmiştim ama YouTube'a koyduk. Yani Güray'la beraber. Ve bir de Güray'la beraber videolar çekmemi istiyorsanız abone olun ve like atın. Arkadaşlar bir de Deli Ekip Part 3'te dedemin yazlığında denizde çekilecek. Yani o köpek balığını denize sokacağım ama tabletle nasıl çekim yapacağımı bilmiyorum. Yani öyle zor olabilir. Çünkü suya falan düşebilir tablet. O yüzden birazcık uzaktan tutmam gerekiyor. Şimdi yani birazdan bir gece falan olur. Ne birazdan ya. Okul daha şimdi bitmemesi gerekiyordu yani. Okulun herhalde yani bir saat sonra falan bitmesi gerekiyordu. Yani bugün karne aldığımız için okul öğlen falan bitmişti.
Yani öğle yemeğini yemiştik. Öyle bitti zaten okul. Yani o yüzden yani bir 3 saat sonra falan gece olabilir. Ve gece birazcık uyuyup dinleneceğim. Gece 3 olunca da zaten onlar bana haber verirler. Babamla annem. Sonra ben de hemen videoyu çekerim. Gece 3'te Anamur'a yolculuğa çıkıyoruz diye. Belki o yazlığa geldik videosundan, yani o iki video arasında da şey olabilir. Yolculuğa devam ediyoruz videosu olabilir. Ama yolculuğa devam ediyoruz da yani birazcık şey olabilir ama neyse yani. Ama bu arada tüm yolculuğu çekmeyeceğim. Çünkü tablet bir yerden sonra o videoyu kapatır falan. Ama bir yani 2 dakika falan çekerim ya da 1 dakikadan az o videoyu. Şu an pizza pişiyor mu hiç bilmiyorum. Pişiyordur da. Şu an beklemek zorundayız. 7 dakika oldu video. Bu arada Maşa ile Kocayı Thanos'u öldürmenin yolunu buluyor videolarını izlemediyseniz izleyin. Ve Deli Ekip Part 1'i izlemeden Part 2'yi izlemek birazcık saçma olur. O yüzden hemen Part 1'i izleyip Part 2'yi izleyin. Şimdi dedemin yazlığını gezerken denizi tanıtmayacağım ama yani çünkü yazlığı olduğu için. Ama belki denizi de tanıtabilirim, onu bir düşüneceğim. Ama bence tanıtayım, yani tanıtacağım. Bu arada dedemin yazlığını tanıtıyorum videosundan hemen sonraki video ıssız ada videosu olacak. Ama belki o yazlığına dedemin gece de gelebiliriz. Yani videoyu gece de çekebilirim. Ama gece 3'te yolculuğa çıktığımız için bence sabah falan sürecek. Sonra yolculuğa hala devam edeceğiz. Yani Ankara'dan Türkiye Ne Ankara'dan Türkiye'ye. Ankara'dan Anamur'a gidiyoruz ya, o yüzden birazcık uzun sürebilir. Yani gece 3'ten başlayıp, yani yolculuğa gece başlayıp yolculuğu gece bitirmek birazcık, yani yolculuğa gece 3'te başlayıp daha yolculuğa devam edeceğiz, devam edeceğiz. Sabah olacak, gece olacak. Bu sefer gece yolculuğu bitirmek birazcık saçma gelebilir yani. Ama yani aslında biz bir yani 3-4 kere falan Anamur'a dedemler ve babaannemlere gittim. Yani o zamanlarda YouTube kanalımız falan açık değildi. Yani YouTube kanalına bir 6 gün önce falan ya da 7 gün mü bilmiyorum. O kadar günler önce falan başladım. Bu arada Güray'ın kanalını, yani Gaffur kanalını takip etmeyi unutmayın. Ve Toprak'la da dükkanımızı gezdiğimiz videoyu da takip etmeyi unutmayın. Ve Toprak'ın kanalı Soil Gamer'ı da takip etmeyi unutmayın. Ve şu videoyu izlediyseniz hani Karen ve Ülkü de falan yanımdaydı. Shorts videosuydu. İşte yani ne diyecektim ya, neyse. Karen'in şeyini Karen'in kanalını da takip etmeyi unutmayın. Onu tanıyorsanız tabii, yani onu tanıyorsanız zaten onun şeyini de yani YouTube kanalının ismini de bilirsiniz. Yani onun da kanalını takip etmeyi unutmayın. Ülkü bir de YouTube kanalı açalım diye ısrar ediyordu böyle. Annesi de demişti ki 22 ülkeyi gezdiğimiz zaman bari açsaydın demişti. Yani Ülkü'nün de belki bir kanalı olabilir, bir bakın yani. Onun kanalının ismi ne olacak bir ben sorayım, ya da kanal da yapmayabilir. YouTube kanalı bilmiyoruz onu. Yani şu anda yaz tatiline girdik. Bugün okuldan çıktık.
Anamur'dan sonra herhalde Çınarcık'a gidiyoruz. Eğer Çınarcık'ta düzgün durursam Jason Voorhees figürünü de alacağız. Yani demiştim yani Jason Voorhees figürü daha gelmedi falan. Hala gelmedi ve almadık zaten, biz almadığımız için de gelmiyor. Yani alsaydık bile hala gelmezdi. Çünkü Freddy Krueger'ı biz 5 Haziran'da mı ne? Yani herhalde 5 Haziran'da falan aldık. 2024'te 5 Haziran'da çarşamba günü almıştık. Tam hatırlamıyorum. Çarşamba günü almıştık. Yani 2024 5 Haziran çarşamba günü Freddy Krueger'ı aldık. Ve bugünkü tarihte durun bir hemen bakıp geliyorum. Durun bir dakika sürebilir birazcık ama hemen geliyorum. Biz hangi tarihteyiz? Biz hangi tarihteyiz? Arkadaşlar 2024 14 Haziran, yani 14 Haziran 2024 14 Haziran Cuma günü bugün ve bu videoyu çektiğimiz gün ve 15 Haziran Cumartesi günü 2024 Anamur'a yani Anamur'da olacağız herhalde. Yani herhalde ne ya? Anamur'da olacağız, o kesin bir şey. Yani bir de 2 gün sürüyormuş, çok kötü olurdu. Yani dayanamazdım arabada o kadar. Bu arada biz herhalde tüm tatillere arabayla gidiyoruz. Ay 15 dakika olmuş, şu pizza pişmedi mi ya? Durun bakacağım şuna.
Yo, aslında güzel pişmiş. Pizza pişti mi? Pizza daha pişmemiş arkadaşlar. Şu anda pizzaya bakacak. Şu anda pizza herhalde alınacak. Ha, evet, pizza şu anda alınıyor. Annem şu anda pizzayı alıyor fırından. Şu an o gösterdiğim büyük tabağa koyacak. Çünkü zar zor sığıyor ona bile. Yani kocaman bir tabak denedik. Ona tam o tabak boyunda tam geliyor. Yani o yüzden bu ne biçim bir büyük pizza falan demiştik. Ona bile zor sığıyordu. Şimdi pizzayı yiyip puanlayacağım. İki renkle puanlayacağım. Yani 11, yani 10 üzerinden 11 saçma bir şey. 10 üzerinden 10'sa falan, yani biri turuncuyla sıfırı yeşille yaparım. Şöyle sıfırı zaten şurada yeşil yapmışım. Aa, pizzamız geliyor. Durun göstereceğim size. Şöyle dursun. Bakın çok güzel pizza. Şöyle. Şimdi o yani tam görünmüyor ama tam görünse çok güzeldi. Yani şuradan bir bakın peynirleri falan da, ben peynir falan sevmiyorum. Şöyle yarıya böleceğiz de. Bunu nasıl ki kesmiş miydik? Evet, biz şimdi bugün gece 3'te zaten o videoyu çekeceğim ben. Şu an pizzamız kesiliyor yarıdan. Yarım oldu şimdi. Şimdi çeyrek oluyor. Derste işlediğimiz konular hep. Şimdi çeyreğin yarısı oluyor herhalde. Yani çeyreğin yarısı oldu. Ve çeyreğin çeyreği oluyor. Çeyreğin çeyreği oldu.
Şimdi pizzamız şöyle, pizzalarımız diyorum. Sanki iki tane pizza vardı. Size şöyle şimdi ben size göstereceğim. Şimdi şöyle bir susam var. Ya susam diyorum, sucuk. Bunun sucuğu güzelmiş. Bunun sucuğu güzelse bunların dilimleri de güzeldir. Ama sucuksuz bir dilim gördüm de ona yine de bir bakalım. Ya pizzanın sinir etmesi onda 10. Ama burada biz tada bak. Tövbe ya. Şurada bir kesildi. Arkadaşlar terledim. Arkadaşlar şarjı şu an 5. Şu pizzayı hemen bir şey yapayım. Ben bir dilimleyeyim şöyle. Ne dilimli yemek konuşamıyorum bile. Şarjı 5 şu an aynı. Bir dilim daha alayım, daha karar vereyim. Arkadaşlar ben bu pizzaya 10 üzerinden 10 veriyorum. Pizzamız 10 üzerinden 10 oldu. Bir videonun daha sonuna geldik.